Merhabalar efendim, huzurlu, mutlu hafta sonlarımız olsun. Yeni başlayan hafta tüm neşesiyle, güzel sürprizleriyle, sevindirici müjdeli haberleriyle hayatımıza dahil olsun inşallah. Malumunuz ay boşlukta takvimini paylaşıyorum hafta sonları. E, bu zaman dilimlerine önemli başlangıçlarınızı, imzalarınızı, büyük nihai kararlarınızı getirmemenizin daha hayırlı olacağını, daha güzel enerjilerle başlamak gerektiğini tekrardan hatırlatmak istiyorum. E, tabii ki on sekiz Ağustos haftası yine ilginç bir e, ay boşlukta takvimi var. Hemen başlıyorum. on sekiz Ağustos günü e, öğleden sonra saat on dört elli iki ile akşamleyin yirmi iki sıfır dörde kadar ay boşlukta. Bu da demek ki daha çok sabah dilimini kullanmamız bize fayda verecektir. Öte yandan yirmi Ağustos'la beraber saat on beş yirmi altıda ertesi geceye bağlayan e, gece yirmi bir Ağustos sıfır iki on altıya kadar olan süreçte ay boşlukta olacak. yirmi Ağustos on beş yirmi altıdan yirmi bir Ağustos yani gece saat iki on altıya kadar ay boşlukta. Hemen sonrasında yine yirmi bir Ağustos bu sefer akşam saatlerinde yirmi bir on üç civarında başlayan ve yirmi üç Ağustos sabahı saat sekiz yirmi üçe kadar olan süreçte ay boşlukta gözüküyor arkadaşlar. Uzun bir zaman dilimi. Bu da demektir ki yirmi bir Ağustos'ta İlk girdiğimiz saatler ay boşlukta olmakla beraber sonra bir ay boşlukta takvimi bir düzene giriyor ve aynı günün bu sefer ilerleyen e, akşam saatlerinde de e, bir ay boşlukta takvimi başlıyor ve neredeyse bir buçuk gün boyunca ay boşlukta, yani yirmi iki Ağustos bütün gün boyunca aralıksız e, ve yirmi üç Ağustos'ta sabah saatlerine kadar ay boşlukta olacak. Toplantılarınızı, planlarınızı, görüşmelerinizi buna göre düzenlersiniz efendim. Sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.